Her bir hemşerimizin gönüllerine girmek için her yıl olduğu gibi 2023 yılında da her günümüzü, 2024 yılında da siz değerli hemşerilerimizle birlikte tüm kazanımlarımızın üzerine yenilerini ekleyerek en güzel yarınlara yürümeye devam edeceğiz. 3 etap şeklinde yürüttüğümüz toplamda 14,5 kilometre uzunluğa sahip Abdülhamit Han Caddemizi geçtiğimiz yılın Ocak ayında tamamlayarak siz değerli hemşerilerimizin kullanımına açtık. Abdülhamit Han Caddemiz Meram Tıp Fakültesi Hastanesi ile Beyhekim Hastanesi'ni, Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesini ve stadyumu kesintisiz bir şekilde bağlamış oldu. Çalışmalar kapsamında Keçili Kanalı üzerine bir de bağlantı köprüsü inşa ettik. Kamulaştırma ve altyapı çalışmaları dahil tüm etaplarıyla birlikte güncel bedelle 485 milyon liraya mal olan Abdülhamit Han Caddemiz şehrimize hayırlı olsun inşallah. Şehrimizin önemli bir geleneği olan şivlilik geleneğini her sene daha büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Geçtiğimiz yıl 31 ilçemizde tüm ana sınıfı ve ilkokul öğrencilerimizin karneleriyle birlikte yaklaşık 200 bin şivlilik hediyemizi Milli Eğitim Müdürlüğümüz aracılığıyla ulaştırmıştık. Bu yılda 31 ilçemizdeki ana sınıfı ve ilkokulda okuyan öğrencilerimiz ile Diyanete bağlı 4-6 yaş Kur'an kurslarında öğrenim gören 220 bin çocuğumuzu şivlilik hediyelerini dağıtmış olduk. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız himayelerinde Konya Büyükşehir Belediye'miz ile TÜBİTAK İşbirliği'nde Konya'mızda kurulan TÜBİTAK Temiz Enerji, İklim Değişikliği ve Sürdürülebilirlik Araştırma Enstitüsü Tanıtım ve İşbirliği Protokolü'nün imza törenini gerçekleştirdik. Programa önceki dönem Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank ile önceki dönem Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum da katıldılar. 6 Şubat sabahı saat 6.30'da Hatay'a hareket ederek en hızlı şekilde çalışmalarımıza başladık. Depremin yaşandığı ilk andan itibaren ve sonraki süreçte Konya Büyükşehir Belediye'mizin ve ilçe belediyelerimizin toplamda 3369 personeli ve 1000'den fazla aracı Hatay'da görev aldı. Büyükşehir Belediye'mizin arama kurtarma ekipleri 168 vatandaşımızı enkazdan sağ olarak çıkardı. Konya'da bir araya getirilen ve 622 tırdan oluşan yüz binlerce yardım kolisi Büyükşehir Belediye'mizin ve ilçe belediyelerimizin koordinasyonunda bölgeye ulaştırıldı. Yine ilk günden itibaren mobil mutfaklarımız ile mobil ekmek fırınımız bölgede hizmet verdi. Mobil mutfaklarımız ile toplamda 735 bin öğün sıcak yemek imkanını Hataylı kardeşlerimize sağlamış olduk.